Merhaba arkadaşlar. Bu benim kopyam. Ben bunu atayım. Siz buna inanmayın. Asla. Atabilirsem hoppala. Evet, attım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Havuzda Karmaşa adlı bölümümüzü sizlerle beraber çekiyoruz. Umarım seversiniz. Sevmezseniz bu seriden daha yapmayacağız. Yorumlara bırakabilirsiniz. Sevmezseniz bu videodan daha yapmayacağız. Yani bu video derken havuz serisinden daha yapmayacağız arkadaşlar. Sizin sevip sevmediğinize kaldı bunlar. Ay Allah Allah. Yine benim kopyam geldi ya. Neyse arkadaşlar, hiç uzatmadan en iyisi videoya geçelim. Evet, buradaki havuz çalışanı. Evet, şimdi ben çok güzel bir havuz yapacağım buraya. İnsanlar buraya böyle dolacak, burası dolacak, dolacak. Dolacak abi, bura dolacak, hop böyle. Ya çok fazla doldu galiba. Neyse. Hadi bakalım. Dol. Kaldım, kaldım, kaldım. Burada kaldım. Boğuluyorum. Boğuluyorum, boğulacağım. Boğuluyorum, boğuluyorum. Kafam kopacak boğulmadan. Kopacak boğulmadan kafam. Gövdem koptu. Hiç umursamayan insanlar. Haydi atlayın, atlayın, atlayın ya. Dön, yüz, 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 hoppa. Dumbara gasolina. Maragam gaso ato bum. Hoppa. Bum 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 bum. Yüzün havuzlar, yüzün, yüzün. Yüzün. Demek insanları umursamazsınız ha. Hihi. Hayır, ne oluyor? Asitte yüzebiliriz ki. Ey yok artık. O sırada havuza yıldırım düşer. Asit bilgilendirici metin. Asit yıldırımı çeker. Hayır. Kedi. Apple kedi. Happy, happy, happy. No happy, no happy, no happy. No, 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 no happy.
Öbür taraftaki insanlar. No happy, no happy, no happy. Buraya bir tane şimdi şık bir tuvalet geliyor. Abi, abi, abi vallahi yanlışlıkla yaptım. Çıkarın abi. Abi ben burada ölüyorum la. Ölüyorum la. Aa. Öleceğim, öleceğim la, ben burada ölürüm. Ben burada ölürüm. Hayır, sifon çekin, sifon çekin la, sifon çekin de bari öyle öleyim. Aa. Ben böyle ölürüm burada kardeş ya. Hayır, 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 hayır çalışanlar. Hayır. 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 Yok oldu ya insan. Evet. Artık suyu temizleyebilir misiniz ya? Şükürler olsun. Ben daha niye ölüyorum? Suda olduğun için. Ben erimiyorum. Ama bir dakika. Ben zaten tuvaletim. Suyun içinde de geziyorum ben. Doğru ya. Ben suyun içinde de geziyorum. Niye boğulayım? Suyun yangın çıktı. Suda olduğumuz için bize işlemez kardeş. Sifon patlar. Aa! İçeride ne olur? İçeride aha da bu olur. Go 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 go. Ateş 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 ateş. Oh. Ben en iyisi şuraya bir atlayayım. Ben her zaman böyle yüzerim. Hayır, birileri tuttu beni. Acaba kim tuttu? Dön, dön. Meraklı bekleyiş sürüyor. Onu kim tuttu ve öldürdü? Dön. Cevabını hepimiz biliyoruz. Derinliklerde yıllardır saklanan kameramanlardan da güçlü birisi var. Kim?
Su koruyucuları artık onları yok etmek için yemin ettiler. Ve içeriye giren insanlar bir daha görülemediler. He ya he he. Oğlum şu anıyı bölme ya. Dumbem dumbem dumbarım. Ah ne güzel yüzüyor. Derken ahanda su derinliklerinde su koruyucuları yüzünden başınıza gelen şeyler bunlar olabilir. Ne güzel yüzüyorum ya. Kurtuldum ya. Derken. Kurtuldum ya derken. Oh be, kurtuldum şunlardan, Allah Allah. Nasıl bir şeyler bunlara? Derinliğe indiğimizde derinlik suları içeride onu görürsün. Ölüyor. Daha gider. Allah'ım sana kavuşuyorum ya Rabbim. Gidiyorum. Irkımız canımız. Irkımız canımız. Irkımız canımız. Irkımız su koruyucuları evlenirse ya. Oh be, artık eskiden hep baktığım yerlerde sen vardın. Şimdi ise hep baktığım yerlerde sikibidi tuvaletler var. Brrr, skibidi dop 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 yes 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 yes. Danan. Brrr, skibidi dop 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 yes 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 dip ştibidi dip ştibidi w w w W yes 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 dan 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 dan. Brrr, ştibidi dom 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 yes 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 dip ştibidi. Danan. Ne yapıyor ya bu? Adam kendini feda etti. Neden? Hep bu sikibidi tuvalet yüzünden. Heh, öl. Aferin. Öldü. Allah beni bu kuş edecek. Senin yanına konacağım. O burnunu... Suda olduğu için ateşte işlemiyor. A. Bum. Su. O sırada su.
İşte böyle. Şimdi oldu. Evet. Geldik. Bugün bizden bu kadar arkadaşlar. Tam su inmemiş. Onları da ben ayaklarıma çekeyim. Zaten benim ayaklarıma çekme gücüm vardı. Bunu bilmiyordunuz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. O birader sen hayırdır ya. Ve arkadaşlar, kan grubu kırmızı olan, koyu kırmızı olanlar lütfen benimle iletişime geçsin. Görüşürüz, bay bay. Kahraman ırkımız.